Dostlar selamun aleyküm. Günlük hayatımız içerisinde birçok kardeşimiz iftiraya maruz kaldığıyla alakalı yorumlarını bize ulaştırmışlar. Müfteri deriz ona, iftira atan. Tabii iftira atmak da suçsuz, masum bir insana hele hele iftira atmak, yapmadığım bir şeyle suçlanmak, e, yapan kişi için, o iftirayı atan kişi için esasen büyük bir kul hakkı doğurur ki kul hakkı da yani Allah Teala ben karışmam diyor. Benim huzuruma neyle gelirseniz gelin, kul hakkıyla gelmeyin diyor Allah Teala. Dolayısıyla Allah bizleri böyle bir günahtan muhafaza eylesin. Amin. Allah bizleri böyle bir şeyden esirgesin, hifzu himaye eylesin diye dua etmemiz lazım. Peki iftiraya maruz kaldı bir kardeşimiz ne yapacak? Arkadaşlar, iftira atan kişinin ortaya çıkması için, iftira atan kişinin ya ben pişman oldum, ben özür dilerim, bu adam haklıdır, ben bunun hakkına girdim, e, bu masumdur demesi için, anladın mı? Pişmanlık duyması için, hakkın, gerçeğin, hakikatin ortaya çıkması için bir dua terkibi paylaşmak istiyorum bugün sizlerle. İnşallah çok kıymetli bir duadır bu bahsedeceğimiz terkip. Dolayısıyla kardeşlerimizden istirhamım, İnşallah can kulağıyla dinleyin kardeşler. Hep beraber istifade edelim, nasiplenelim. Olur mu? Şimdi değerli kardeşlerim, bakın esmalar söyleyeceğim Rabbimizin mübarek isimlerinden. Bir de Kur'an-ı Azimüşşan'dan ayeti kerime İnşallah ee, paylaşacağım sizlerle. İftira dediğim gibi büyük günahlardandır. Allah muhafaza eylesin. Allah kötülere fırsat vermesin. İftira atmak ve atılmasından Allah Teala bizleri korusun diye çok dua etmek lazım hocam. Şimdi bu bahsedeceğim dua terkibini okursanız eğer, İnşallah bu iftirayı atan kimse pişman olarak döner, hak ve hakikat ortaya çıkar. İftira atılan kimse de ne yapar? Bu sıkıntıdan e, kurtulur, halas olur İnşallah. Şimdi sizlerden ricam videomuzu beğenelim hacılar. Ondan sonra kanalımıza abone olalım. Ben de size bu güzel duayı anlatayım. Şimdi iftiraya maruz kalan bir insan evvela yüz besmele okuyacak. Abdestini alacak. Abdestli bir şekilde bu dua terkibini uygulayacak. Ne zaman okuyacağız, kaç gün devam edeceğiz, nasıl yapacağız? Hepsini anlatacağım. Lütfen dikkatle takip edelim. yüz tane besmele okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. yüz tane. Bir tesbih döneceğiz yani.
Besmele'yi bitirdikten sonra yüz tane elhamdülillah diyeceğiz. yüz tane de salavat-ı şerife okuyacağız. yüz besmele, yüz elhamdülillah, yüz salavat okuyup arkadaşlar bu iftiradan kurtulup yapan kişinin pişman olması, ondan sonra gerçeği itiraf etmesi için niyetimizi alacağız. Ya Rabbi bana iftira atanların pişman olup hakkı hakikati itiraf etmesi niyetiyle bu duaları okuyorum. Ya Rabbi sen niyetimi kabul eyle diye arkadaşlar ne yapacağız? Niyetimizi alacağız. Ondan sonra kardeşlerim duamızda neyle devam edeceğiz? yüz tane Ya Hakku Ya Allah, Ya Hakku Ya Allah, Ya Hakku Ya Allah, Ya Hakku Ya Allah tesbihini okuyacağız. Ya Hak Celle Celaluhu. Ya Hak demek varlığı ve vücudu gerçek olan, hiç değişmeden daim sabit olarak duran manasına gelir. Yüz defa Ya Hak esması, yüz defa Ya Latif esması okuruz. Ya Latif e, manası nedir? Hakiki, mutlak, lütuf sahibi, ondan sonra lütuf, kerem ve inayeti sınırsız, en ince işlerin bütün inceliklerini bilen, ondan sonra nasıl yapıldığına akıl erdirilemeyen, en ince işleri yapan, görünen görünmeyen her türlü yollardan ve yerlerden çeşit çeşit faydalar, ihsanlar bahşeden Allah Celle Celaluhu demektir arkadaşlar. Bu e, Ya Latif esmasını da okuduktan sonra yüz defa Ya Hak, yüz defa Ya Latif esmasını okuyoruz. Niyetimizi aldıktan sonra. Ondan sonra da arkadaşlar dua terkibimize Kur'an ayetlerinden Yusuf suresinin yüzüncü ayeti kerimesini okuyarak devam ediyoruz arkadaşlar. Yusuf suresinin yüzüncü ayeti de Bismillahirrahmanirrahim. Ve rafa'a ebeveyhi alel arşi ve harru lehu succeda ve kâle ya ebeti hâzâ te'vilu ru'yâye min kabl kad cealeha rabbi hakka ve kad ahsene bi iz ahreceni mines-sicni ve câe bikum minel bedvi min ba'di en nezaka şeytan beyni ve beyne ihveh.
Beyni ve beyne ihveti. İnne Rabbi latifun lima yeşâ. İnnehu huvel alimul hakim. Sadakallahul azim. Sonra arkadaşlar bu ayeti kerime, ayeti kerimeyi okuyoruz. Yusuf anne ve babasını makamına çağırdı. Hepsi onun makamına saygıyla eğildiler. Yusuf dedi ki ey babacığım, bu durum daha önceki rüyamın gerçekleşmesidir. Rabbim onu gerçek kıldı ve gerçekten bana ihsanda bulundu. Çünkü beni zindandan çıkardı. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını açtıktan sonra sizi çölden getirdi. Benim Rabbim dilediğine lütuf sahibidir. Gerçek şu ki o her şeyi bilendir, en iyi hüküm verendir. Manası da ayeti kerimenin bu arkadaşlar. Ondan sonra bu dua okuması bittikten sonra okuyabildiğimiz kadar ben birkaç dakika böyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife okuruz arkadaşlar. Ve en son salavat okumalarımız bittikten sonra mesela birkaç dakika okudun. En son ne yaparsın? Bir Fatiha okursun. Elham. Okuruz Fatiha'yı. Sonra amin deyip duamızı arkadaşlar sonlandırırız. Bakınız, eğer bu duayı inanarak, ihlasla okursak, bu terkibi uygulamaya devam edersek üç gün veya bir kaynak yedi gün diyor kardeşler. Üç gün ya da yedi gün buna devam edersek Allah'ın izniyle hocam çok istifade ederiz. Çok istifade ederiz. Üç gün veya yedi gün etkisini göreceğiniz, o tekrar söylüyorum, sizin ihlasınıza ve samimiyetinize bağlı arkadaşlar. Allah Subhanahu ve Teala cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar yardımcısı olsun. Amin. Allah bizi kötü insanlardan muhafaza eylesin. Amin. Şerli insanlardan muhafaza eylesin. Amin. Allah bizi iftiraya maruz kalmaktan, kul hakkı olarak hakkımız yenilmesinden veya birisinin hakkını yemekten de Rabbim bizleri muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Duamıza amin diyelim inşallah. Salatü selamlarla şöyle yorumlarda sizi görmek isterim kardeşlerim. Sohbetimizi faydalı bulduysak beğenelim, kanala abone olalım. Yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.